Enflasyon ekonomimizde de belirgin olarak hissedilmekle birlikte arzın sürekliliği açısından ülkemiz en iyi durumdaki ekonomilerden biridir. İş gücüne katılım ve istihdam dahil iş gücü piyasamız sağlıklı işlemekte, aynı zamanda imalat ve ihracat odaklı gelişen üretim yapımız güçlü bir seyir izlemektedir. Yaşadığımız yüksek enflasyonun temel belir- belirleyicileri güçlü ve sürekli arz şokları, döviz kuru gelişmeleri ve bunların etkisiyle bozulan fiyatlama davranışlarıdır.
Mazot fiyatları arttı, benzin fiyatları arttı. Hükümet ne diyor? Ya dünyanın her yerinde enflasyon var diyor. Dünyanın her yerinde petrol arttı diyor, değil mi? Ama hesap ortada. Evet, petrol fiyatları dünyada arttı. Ne oldu petrol fiyatları? Varili yetmiş dolardı. yüz yüz on dolar civarına çıktı. Bugünlerde herhalde yüz iki yüz üç. De ki yüz. Yani petrol fiyatı dünyada yetmiş dolardan yüz dolara çıktıysa bizde de mazotun yedi liradan on liraya çıkması lazım değil mi? Hesap çok basit yani. Petrol fiyatı yetmişten yüze çıktıysa bizde de benzinin, mazotun fiyatı işte altı yedi idi. yedi liradan on liraya çıkması gerekiyor. E bu on lira değil de yirmi iki lira, yirmi üç lira, yirmi beş lira olduysa bunun en önemli sebebi döviz kurlarındaki artış. Hükümet döviz kurları üzerindeki kontrolünü tamamen kaybetti.